Bir daha yap bakayım onu.
Ne?
Bir daha yap, nasıl yaptın? Sen bana nasıl... Evet kedi, sen bana nasıl yaptın? Öpücük yaptın ya.
Ne?
<laughs> Öpücük yaptın ya, bir daha yap bakayım. <laughs>
Anne
Kedi geldi. Arabana binecek.
Ne?
Arabana binecekmiş.
Ne dedim? Anne buradayım.
<laughs> Yok annem, arabana bindiremezsin onu. Hadi geç. Biz şöyle parka geldik arkadaşlar. Hava böyle çok soğuk değil. Yaman da evde gerçekten bayağı sıkıldı. O yüzden artık bir çıkarayım dedim. Şöyle arabasını da getirdim de biraz kumla oynasın, enerjisini atsın çünkü gerçekten çok sıkıldı. Koy annem oraya. Kaldır, kaldır. Şoför sensin, kaldır. Bayağı sıkıldı evde. Artık huysuzluk yapmaya başladı. Yemek de yememeye başladı.
Anne.
Ben de artık bir çıkarayım dedim. Bırak annem oraya. Bıraktım. Oyna şimdi. Ben de şöyle oturayım. Öyle vallahi arkadaşlar, ne yapayım yani. Tut tut evde. Evde tuttum, yine hasta oldu. En azından dedim bari bir çıkarayım. Öyle yani, çok hasta edecek de bir soğuk yok aslında. İyi yani. Şöyle geldik. Aslında Selimpaşa'da park sorunu da var. Efendim anneciğim. Mia oynadı mı? Duydun mu? Evet, Mia bir tane çığlık attı, onu duydun sen. Büyük bir tane yeni park yaptılar. Güzel ama çok uzakta. Bizim eve yakın pek böyle park yok. Sadece bu var. Bu da böyle işte arkadaşlar. Aslında güzel güzel böyle parklar lazım bizim bu Selimpaşa'ya da. Burası kumlu diye buraya getirdim arkadaşlar. Kumlu oynamayı seviyor. Dediğim gibi biraz oynasın, enerjisini de atsın. Çünkü çok böyle huysuzlanmaya başladı. Kahvaltı da yaptıramadım sabah. En azından dedim çıkarayım bari, birazcık yorulsun, acıksın, öyle yesin. Ay kedi de geldi onun yanına. <laughs> Seninle oynamak istiyor annem. Seninle oynamak istiyor. Ne var orada? Biz hala aynıyız arkadaşlar. Boğazlarım falan tamamen tıkandı benim bir de. Bakalım geçecek inşallah. Birazcık zor geçiyor diyorlar zaten. Öyle böyle geçer herhalde. Yaman iyi, ateş falan yok, sadece işte öksürüğü var. Onun içinde. Efendim? Su içiyor annem. Su içiyor. Pis mi? <laughs> <laughs> Böyle yanlarına gideyim. Ay kedi de kaçmasın benden de oynasınlar biraz.
Anne otur.
Oturuyorum annem, size bakıyorum.
Anne oturmadı.
Evet annem, buna oturmayayım, bu pis. Senin aklını yerim ya.
El.
El.
Anne el.
Elin pis mi oldu? Üzerine sürme annem.
Anne yükseltti.
Ne oldu?
Anne
Tamam oyna, eve gidince yıkayacağım annem. İstediğin kadar oyna hadi kumla.
el gitmem gitmem.
Eve gitmez misin? Burada mı kalacaksın sen?
Neden?
Tamam kal sen burada.
Anne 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 taştı.
Miyav kaçtı. <laughs>
Aha buldum.
Aha buydu. <laughs> Ya bunun konuşması.
Anne ne taştı?
Miyav kaçtı mı?
Anne biraz. Bak. Bak.
Kaçma. <laughs> Ay <laughs> üzerine zıpladı sandım. Kenara gel annem.
Ne?
Ay, yola çıkma.
Anne taştı.
Tamam sen gel, o gelir yanına. Öyle peşinden gidersen korkar.
Anne.
Gel pis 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 pis.
Anne.
Gel pis pis yap.
Bak. Anne diyor.
Pisi pisi yap.
Diyor.
Böyle yap bak, pis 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 yap. Gelsin. Pis pisi de. <laughs>
Ay diyor.
Tamam sen kamyonunla oynuyor, gelecek bak. Bak oyun yaptı sana, yattı o. <laughs>
Anne yattı. Anne burada.
Ne buldun?
Anne durdu.
Kırıldı mı? Olsun annem.
Anne bu. Anne üç beş bu.
Büyük bulayım.
Anne bu.
Ya onunla yap anneciğim.
Ne?
Onunla yap.
Anne bu içinde.
Bak buraya gel, burada daha çok kum var bak. Bak kedin de geldi.
Anne güzel.
Öyle koşma, o zaman kaçar.
Anne güzel oynadı.
Evet. <laughs> Düdükle oynuyor.
Anne boş.
Boş mu? E sen alsana şeyi. Onu al, kum kaz.
Anne.
Al onu, onu al.
Anne bu.
Hayır, onunla yapılır ama o senin oyuncağın.
Anne.
Anneciğim nereden bulalım şimdi?
Ne taştı?
Tamam, onu al o zaman yanına. Bak sonra kaybedip benimle uğraşma.
Annem.
Al onu.
Anne.
Arabanın yanına koy.
Anne. Babiş.
Orası pis değil anne.
Anne bu içinde.
İnadımızdan asla vazgeçmiyoruz.
Anne biz.
Evet, pis yaptın. <laughs>
Anne attım biz.
Attım, attım pis.
Anne biz de. Anne
Tamam, sileriz.
anne.
Kayacak mısın?
Anne
Kayacak mısın?
anne anne
Şundan annem hepsi pis ama onların ya. Islak bir de annem, zaten kayma. Islak ıslak.
anne
Annem ıslak. Kayacak mısın? Tamam, çık sen yukarı, ben sileceğim. Hı? Ondan mı kayacaksın? O çamurlu ama annem ya. Neyse ıslak mendille sileyim. Çık sen yukarı. Merdivenden çık. Ben şunları bir sileyim <laughs> arkadaşlar. Bir temizlik. Burada da temizlik yapıyorum bak. Benim kaderim herhalde bu. Şu ıslak mendille şuraları bir sileyim ben. Sen sil. <laughs> Bayağı pismiş annem oralar ya. <laughs>
anne
Ben bilmem, sen kaşındın. Ben aşağıya sildim. Ben orayı nasıl sileyim? Orayı da sen sil.
anne
Tamam, bir tane daha veriyorum. Al.
bir at
Atma aşağıya. Ben alacağım. Al.
attım.
Al şunun yenisini. Değil mi? Ayaklarıyla basmışlar ya. <laughs> Oraları silmiyorum. Birazcık bu tarafı sil.
Anne gitti.
<laughs> Ay Yaman'la beraber park silmeye başladık resmen. <laughs> Kolay gelsin annem. <laughs> Yaman.
Anne diyor.
Tamam bak şimdi ben sana poşeti vereceğim. Onun üzerine bir tane kay. <laughs> Her taraf silinsin.
Sedatı attım ama
Tamam. Şimdi kay. Kay bırak. <laughs> Yani en azından bak şimdi temizlendi. Bırak sen yukarı çık. Onu bırak.
anne
Oraya bırak. Ben alacağım. Sen çık yukarıya.
pis.
Git orada oyna hadi.
Anne pis pis.
<laughs> Onu mu sileyim? He, buraya temizlik yapmaya geldim Yaman.
T
<laughs> Tamam, onu da sileyim.
D
Şunlara bakar mısınız? Elimde bir sürü şey var. Buraları siliyorum ya.
D
Allah ya Rabbim ya Resulallah.
T.
Ya sileyim anneciğim. Zaten ben buraya gerçekten temizlik yapmaya geldim.
Buradayım. Çabuk çabuk.
Çabuk yiyeyim mi? Aa, bu da sanki şey, temizlik şirketi. Bu en azından pislik yok. Bunda şey var. Çöp kovası neredeymiş? İleride. Bir dakika. Neredesin?
Ne?
Tamam sen çık.
Buradayım.
Tamam bekle anneciğim. Kayma ama.
Ne?
Geliyorum. Ay kedi nasıl kaçtı köpekten. Ay o neymiş ki? Bekle anneciğim, sakın kayma. Kayma dur. O ıslak ya, şunu vereceğim. Kalk oradan.
Anne.
Bak bir dakika, ıslak o, ıslak ıslak.
Ay hayır. Seti.
Beni dinler misin anneciğim?
Seti.
Beni dinler misin? Kalk şimdi.
Tattım tattım adam.
Adam mıyım ben? Otur onun üzerine şimdi.
Oturuyor.
Anneciğim otur.
Anne oturuyor.
Ayaklarını ayır.
Ayaktam yok.
Otur.
Bu.
Üzerine otur. Oraları sildirdi bana. Şimdi indi kumla oynuyor. Vallahi geldik parkı temizledik arkadaşlar. Kaydırakları bir güzel temizledik. Kaymak isteyen varsa gelsin. <laughs> Temiz temiz kaysın. Aferin annem. Ben şöyle birazcık oturayım.
Anne dedi dedi.
Kedi nerede bilmiyorum ki.
Aa burada.
Aa, bak buradaymış.
Anne dedi burada.
Tamam oyna kediyle annem.
Kedi de baya yakın bir şey. Geliyor, kendini sevdiriyor. Gel pisi pisi. Gel.
Otur.
Otur otur.
Anne ay otur.
Oturmuyor annem, kendi gelirse gelir o.
Ama acıdı.
Yapma annem öyle.
Anne uğradım acıdı.
Acıdı mı elleri? Gel bir kulağını kapatayım gel. Çek onu birazcık böyle çek aşağıya. Aha, aferin annem.
Ben
Sen yaptın yani. Gel şapkanı da çekeyim annem.
anne acıdı.
Gel bebeğim.
Kokuyor. Ay
Şu kulağı... <laughs> Bir dakika annem. Hayır pis o.
Aman.
Evet alma annem, pis. Oyna. Ama düşersin onda bak. O diğeri gibi değil. Onda düşersin annem. O çok yüksek. Yüksek yüksek. <laughs> Düşeceksin. <laughs> İn annem. Düşersin bebeğim. Hadi in bakayım, ayağını yere koy. <laughs> Ben demedim mi sana? Ver elini. Hoppa. Birazcık sallayayım mı seni? Çöpe mi atacaksın? Evet, biz zaten buraya temizlik yapmaya geldik. Çöpe atıyoruz. Tamam, çok dokunma annem, at içine. Tamam, karıştırma, at içine. Çöpe öyle dokunma anneciğim, pis orası. Pisi pisi.
Gel. Gel pisi pisi. Pisi pisi. Dokunmaya da korkuyorum ben ya.
Ya.
Evet annem.
Ay.
Yavaş. Sevsem tırmalar mısın beni acaba? Ay yok, hayır. Oyna. Dokun.
Hem çek.
Sen sev anne. Sen sev bak. Sevdiriyor kendini. Hı?
Anne ben.
Sen yap. Aferin.
Anne ya. Anne dedi. Ay anne dedi. Ay. Hadi yan.
Sev bakayım.
Anne bak diyor.
Hiçbir şey yapmıyor değil mi anne? Cici kediymiş bu. Seviyorum ama birazcık böyle tırsıyorum. Bir şey yapar diye. Ne güzelsin sen. Pisi pisi. Aa, ya bir baksana. Bir göz teması. Ay gözlere bak ne güzel. <laughs> Sen çok güzelsin. Nereye? Seveyim seni, gel. Ama ha, gel yanıma, gel yanıma. Gel. Gel buraya. Şu çantamı da çıkarayım telefonumu. Gel. Öyle yapma işte. Bak geri döndüğün zaman korkuyorum.
Anne.
Efendim.
Anne.
Ay bayağı çıktı bu.
Anne.
<laughs> Çok yaklaşma annem bak.
Anne
<laughs> Pisi pisi. Ağzına sürme annem, ısırır. Korkuyorum. Çok bilmem nasıl davranılır. Ay peri diye de korkuyorum ya.
anne.
<laughs> Efendim.
Anne el bu el
Evet elleri var annem onun da.
ama
Ama çok temize benziyorsun. Sen de ne bileyim bilemedim.
anne ben
<laughs> Hadi pisi pisi in artık, ben korkmaya başladım. <laughs> Pisi pisi.
ne?
<laughs> Rahat mısın pisi pisi? Rahat mısınız? Kız. Kız. Pisi pisi. Pisi pisi. Ay şöyle nasıl? Şunu.
Pisi pisi hanım. İner misiniz artık üzerimden? Ay hep tüylerin de çıkıyor aşkım senin. Hadi in artık, bu kadar sevgi yeter. Fazlasından korkarım ben. <laughs> Kız! İnsene. Zilli. Ay vallahi korkmaya başladım. İnmiyor da. Pisi pisi. Tamam kay anneciğim. Temiz artık kayabilirsin. Evet de yok, ıslak da yok anne. Kayabilirsin. Tamam bebeğim. Pisi pisi hanım. Güzel mi böyle? Kız vallahi korkuyorum artık. Miyav gelmez anne. <laughs> O kaymaz, korkar oradan. Ben üstümden atamıyorum gel diyor. Hoppa. <laughs> Çok hızlı kayıyor annem, o diğerine bin. Diğerine bin, o çok hızlı kayıyor. Tamam. Hayır basma. Oradan çıkamazsın annem. Pis olur öyle. Pis olur öyle. Baktım. Ay bir de sinirli. Ay bir de sinirli ya Rabbim. Pisi pisi hanım. Artık iner misiniz siz de? Korkmaya başladım. Kız bu inmiyor ya. Rahat mı buldun burayı? Telefona da bakmıyor yalnız. Ay. Gördün mü kendini? Çok güzelsin değil mi? Maşallah. Çok tatlısın. Çok güzelsin sen. Ay böyle bakma bana. Üstüme üstüme gelme. Hayır yeter. <laughs> Hadi bak yanıma gelsen şöyle. Anam kaldırmıyor da. Kız Allah seni. Ay resmen kediyle imtihanım yani. Kız daha fazlasından korkarım ben. İyi. Hadi bak Yaman'ın yanına gitsen. <laughs> Çok tatlısın ya. Ama çok korkuyorum. Miau. Korkar mısın acaba? Çok tatlısın. <laughs> Hadi kız in zilli. Hadi vallahi indireceğim seni, korktum artık. Efendim.
Arkadaşlar şurama da bir şey olmuş. Hiç böyle sivilce gibi de değil, yara gibi de bir şey yok. Sadece kızarıklık var, şişlik var.
Anne buldum.
Ne buldun anne?
Ne?
Tamam annem. Ne olduğunu anlamadım. Bir anda çıktı. Bu hayvanları seviyorum ama şu tüyleri arkadaşlar beni böyle bir şey yapıyor ya. Üzerime olunca değişik oluyor. Neyse. Ama sevdim ya, çok tatlı. Ama dediğim gibi fazlasından korkuyorum yani. Böyle her an böyle tırmalar, bir şey yapar gibi korkuyorum. Bir de dediğim gibi o tüyleri çıktığı zaman, üzerime yapıştığı zaman böyle bir şey oluyorum. Böyle tiksinmek falan değil de içim böyle bir ürperiyor diyeyim ya. Evet, onlar da orada kavga ediyor. Bak onları çekeyim size. Ha, geldi. Neye koşuyorsun sen? Pisi pisi. Çok tatlısın ama yani korkuyorum. Daha fazla yaklaşma bana. Ay, biraz daha oturalım bakalım arkadaşlar. Yaman iyice bir oynasın, yorulsun.
Hey.
Evet, şöyle arkadaşlar. Hafriyat kamyonumuzda her iş yapıyoruz. <laughs> Elemana ihtiyaç varsa, kamyona ihtiyaç varsa geliriz. <laughs> Hadi git annem. Anca böyle ikna edebildim. Dedim diğer parka kum götürelim dedim. O şekilde götürüyorum. Artık yeter, öksürmeye başladı. Mecbur bu şekilde gidiyoruz. Kaldır, kaldır anne.
Anne gel.
Gel. Ben mi götüreyim? Hayır, senin kamyonunu. Al.
Anne, ay, ay.
Geç. Hadi anneciğim. Aa. Çok kaldırdın anne. Çok kaldırma.
İşte.
Ay ay. Tamam. Tamam annem, hadi geç.
Anne
Orada kalsın, tamam. Ay.
Tamam.
Bırak. Hadi geç. Çok kaldırma, tamam mı? Altına mı kaldı? Tut.
Dedi.
Çok kaldırma, hadi geç.
Anne değil.
Tamam geç, arkanı dön git sen.
Anne değil.
Düşmezsen geç. Sadece çok kaldırma. <laughs> İp kısa geliyor herhalde artık sana. Geliyorum ben, sen git.
Anne düştü.
Evet, düşmüyor artık. Yola bak anneciğim, araba geliyor mu?
Ne?
Yola bak, araba geliyor mu?
Yok.
Geç. Sağa da bak. Diğer tarafa da bak. Oraya da bak. <laughs> Şöyle hala devam ediyoruz arkadaşlar. Valla bunu eve kadar götüreceğiz herhalde. Eve gitsin artık çünkü öksürmeye başladı. Daha fazla da durup hasta olmayalım daha fazla. Kum götürmeye razıyız artık. Geç hadi, aferin.
Anne.
Geç geç geç. Hayır bak düşmedi. <laughs> Aferin benim oğluma.
Anne.
Efendim. Çıkarma annem, dur. Vallahi şöyle eve kadar gidiyoruz arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Kenardan gel anne. Heh, oradan anneciğim devam et. Aferin. Geç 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 geç. Dökülmesin sonra yerden toplatıyor bana. <laughs> Kenara geç anne. Bak böyle gel. Böyle gel, buraya gel. Bu tarafa gel annem, yukarı çıkacağız. Aferin benim aşkıma. <laughs> Şimdi de bana verdi ya. Yolda defalarca kez döküldü döküldü toplattırdı bana. En sona benim elime verdi. <laughs>
Anne. Anne bu öldü.
Dikkat ediyorum annemin. Lastiği yamuk muymuş? Bak tekeri yamuk, onu düzeltiyor arkadaşlar. Bu var ya çok fenası. Kenara gel annem, bisiklet geliyor. Kenara gel, önüme gel. Kenara gelsene anneciğim. Bak bak abi gidiyor ya. <laughs> Onu arabadan saymıyor. <laughs> Hava da o kadar güzel ki arkadaşlar. Vallahi bir an önce yaz gelsin de gezelim dolaşalım. Yok yani kışın gerçekten çocukla hiç gezilmiyor. Şöyle de vallahi elime verdi, gidiyoruz böyle bakalım.
Gör. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle videomuzun kapanışını da yapayım istedim. Eve geldik, Yaman'ı bir güzel uyuttum, karnını doyurdum. O şekilde yatırdım. Hala uyuyor. Şöyle görüyorsunuz, akşam oldu zaten. Şu an saat 6:30. Yaman hala uyuyor. Çok şükür hani birazcık başlarda öksürdü ama sonradan bir uykuya daldı. Şu an hala uyuyor. Uyandırmayacağım bakalım uyanana kadar. Çünkü bayağı yoruldu da bayağı zaman geçirdik parkta. O uyurken ben de yemeğimi falan yaptım. Kuru fasulye ve pilav yaptım arkadaşlar. Yanına da bir de cacık yapacağım. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Yani park gerçekten Yaman'a bugün çok iyi geldi. Yarın inşallah hava güzel olursa tekrar götüreceğim. Hem böyle yorulduğu zaman uyuması da güzel oluyor. Birazcık stres de attı arkadaşlar. Çünkü normalde yat dediğimde tekrar böyle sinirleniyordu ama bugün dışarıdan geldiğimizde gerçekten sinirlenmedi. Hemen gitti yattı bir güzelce. Çok şükür inşallah hastalığını da atlatırsa daha iyi olacak. Bugünümüz böyle geçti arkadaşlar. Bayağı da güzel eğlendik. İnşallah sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.